Herkese merhaba arkadaşlar. ThePixerus kanalına hoş geldiniz öncelikle. Ben Ediz. Bu kanaldaki ilk video gibi gözükebilir. Hatta ikinci video gibi gözükebilir. Aslında bu kanaldaki bir seksen dördüncü video filan.
Test weapon.
Bütün videoları sildim arkadaşlar çünkü bir dakika şunu bir <laughs> ayarlayayım. Nasıl yapacağım lan? Ve ha. Ee, kanaldaki bütün videoları sildim arkadaşlar çünkü sesim gerçekten çok inceydi ve kanaldaki videolar biraz saçma ve amaçsızdı.
And eliminate the target.
Yine de bayağı bir abone kasmıştım. Ee, o yüzden ben de yeni bir YouTube serüvenine başlayayım dedim ve bütün videolarımı sildim. Kanalın adını değiştirdim, logo yaptım kendime, internetten Photoshop falan bir sürü video izledim. Bir üç saat falan onunla uğraştım bugün. En sonunda bitirdim ve video çekmeye şu an sizle başlıyorum. Arkadaşlar ee, neden sildiğimi söyleyeyim size kanalımı. Cidden ama ee, eğer <laughs> videoları falan belki ileride eski videolarımı izliyorum diye video yaparsam görürsünüz nasıl olduğunu.
Please use your grenades to eliminate all targets.
Neyse, geçelim bu konuyu. Bu kanalda neler olacak? Hemen buna geçiyorum. Ee, arkadaşlar bu kanalda e, hem bomba at diyor ama ben biraz bunlarla böyle <laughs> oynayacağım. Neyse. Arkadaşlar bu kanalda öncelikle şöyle olacak. Ee, e, eğlenceli videolar, belki aktiviteler, oyunlar ve canlı yayın bir vesaire bir sürü e, her şeyi düşündüm. Hatta liste falan yaptım. Bunların hepsini de uygulayacağım. Şimdiden spoiler <laughs> vermek istemiyorum. Neyse. Ee, kanaldaki ha, kanalda hangi oyunları çekeceğimi söyleyeyim size önce. Kanalda arkadaşlar Garry's Mod, G T A beş online olan, çünkü herkes artık YouTube'da şeyi çekti, e, senaryo versiyonunu, ben de üzerine gitmek istemiyorum artık. Ondan sonra hmm, Counter-Strike Global Offensive, <laughs> Mario. <laughs> Şahsen en çok sevdiğim oyun Mario olduğu için kesinlikle bir Mario videosu görürsünüz en azından. Happy Wheels ara sıra. Ondan sonra No Man's Sky, No Man's Sky pardon, in değil. <laughs> No Man's Sky. P S Vita incelemeyi düşünüyorum. Şahsen yeni aldım ve gerçekten çok güzel bir konsol. Böyle güzel interaktif videolar falan, güzel videolar göreceksiniz, eğlenceli. Umarım beraber eğleniriz arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı unutmayın. Umarım gerçekten güzel bir YouTube serüveni olur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.